Öyle ya. Şimdi sen. Annem var mı?
Maalesef.
Niye? Değil mi? Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Abim var mı? Var dedin. Babam var mı?
Olumlu.
Ya, üç kere olumlu, görüşürüz dostum. Eyvallah. Teşekkür ederim. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum?
Ben bunu abi bu yap.
Bunu bak bak
Ben ya bir şey diyeceğim ben
Polat ya.
Polat yapıyordu zaten.
bu
Ee, şu an kanıtlamış oldu, anladın mı Polat yaptığını?
<laughs>
ben bunu direkt cezalı atıyorum abi.
Fake hesap oğlum bu. Ben mantıklı şey mi yapayım?
Hayali kaldı.
Tamamdır abi, benden bu kadar. Ben bunu kaydediyorum.